Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm cümleten.
Yeni mera, yeni heyecan. Kara Mesut'la geldik. Kara Mesut çalışıyor. Gecenin iki kırk bir.
Hummalı bir şekilde tak yanaşıp gelir ya.
sıfır iki kırk bir. Geldiğimiz merada sazan, turna ve yayın olduğuna dair duyumlar aldık. Kilometre olarak üç yüz yetmiş kilometre geldik. Bu videomuza bol beğeni ve yorum bekliyorum. Mesut'un takımları.
Yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle çevireyim ben. Şuraya klips gelecek. Tek saçak. Yay. Yayın altında da bir tek saçak. İki tane mi hazırladım Mesut?
Üç. Elimi atacağım şuraya, gelen rigi takacağım.
Şansına taklan bakalım hangi renk gelirse.
Bu olmaz.
Hadi bakalım rastgele inşallah kardeşim.
Çekiyorum. Çek. Bu da olmaz.
Yo.
Onlar olmaz.
Hani elini atınca geleni takacaktın? Olmaz, seçme, parmaklama, tırnaklama. Tırnaklama yok.
Hı. Boş poşet geldi.
Allah canını almıyor. O zaman balık tutamayacağım.
Çektim. Bu geldi.
Ne geldi?
Ama bunda aparat var. Bunu takamayız.
Küspe var lan. Bir tane de küspe at lan. Küspe getirdim mi?
Şunun altına bağlayacağım.
Rastgele arkadaşlar.
bir, iki, üç. Bir tane de küspe atalım.
Sabah görüşürüz inşallah.
Küspe var.
Biz daha olta atmadık. Bir hazırlık yapalım.
Hazırlık yapıyoruz.
Çay demledik. Çay içelim. Ondan sonra sabah şafakla beraber çalışmalara koyulacağız.
Kaldırmaya başlıyoruz.
Oltaları atacağız. Ondan sonra atçıya koyulalım. Turna varmış madem burada. Turna olduğunu da yeni öğrendik.
Aynen öyle.
Buralı bir arkadaş geldi. Misafirimiz oldu. Bir müddet sohbet ettik. Turna olduğunu söyledi.
Her şeyimiz var.
Turna malzemelerimiz var. Sahtelerimiz var. Kaşıklar, silikonlar. Çeşit bol. Atçeklerimizi de getirdik. Sazana ve yayına oltalarımızı atalım. Ondan sonra da atçek yaparız. Bize rastgele, size iyi seyirler. İnşallah iyi bir av olur. İnşallah iyi bir video olur. Mesut'cum
Ne diyelim. <clears throat> Olta sulu olan herkese rast gelsin.
rastgele diyeceksin. Ne diyeceksin? Rastgele. Gönlü temizlere rast gelsin. Fesatlara rast gelmesin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
dört Ekim Cumartesi sabahından günaydın arkadaşlar.
Günaydın herkese.
Mesut, görüşlerinizi alalım, dileklerini alalım.
Yok.
Mesut da günaydın dedi ama duydunuz mu arkadaşlar bilmiyorum.
Görüşler. He?
Aşırı derecede lodos var. Zaten bizim WhatsApp grubunda Erdinç bahsetmişti, lodos vardı aman dikkat diye. Duyduğumuzda zaten yoldaydık.
Şu an için beklemedi.
Şu an için beklemedeyiz. Alt oltamız var. İki kişiyiz. Mera güzel bir mera. Kutu gibi böyle minnacık. Şimdi bulunduğumuz yerde oltaları bir yenileme, tazeleme yaptık. Yoğun şekilde şey geldi, yosun geldi, ot geldi. Şimdi bir elimize bir iki olta alıp barajın başka bölümlerinde bir deneme atışları yapacağız. Turna vardı dedik, bir açık yapacağız. Bakalım ilerleyen saatler ne gösterecek. Bugün cumartesi, yarın pazar, pazarda buradayız. Yani belki bugün öğlen sonuna doğru bir hareketlilik olmazsa buraya yakın bir yer daha var. Orayı deneyeceğiz. Zaten bu yer değiştirmeler bizi var ya mahvetti. Mesut, yer değiştirmiyorum oğlum. Vallahi yer değiştirmeyip zarar uğruyoruz.
Vallahi benim için hiç sıkıntı yok.
Sen zaten her yola gelin ya. Maş, maşallah kafa denge adamsın ya.
Tek derdim rüzgar dursun, başka bir şey istemiyorum.
Rüzgar durmaz abi. Rüzgar vazifesini yapacak. Allah'ın nimeti o. Bulutları taşıyacak. Yağmur getirecek inşallah. Memleket kuraklıkla kavruluyor. Senin haberin var mı? Bilip durun mu? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir aksiyon olursa kayda gireriz. Ne oldu? Kuş mu var yoksa? Kuş mu olmuş? Var mı bir hareket? Ne bileyim. Buraya dikkat kesildi. Arkadaşlar. Lodos var, lodos. Arkadaşlar, ava başladığımız yeri terk ettik. Yeni yerler keşfedelim düşüncesiyle yola koyulduk. Böyle bir dere var. Üzerinde avcılık yapan hobidaşlar gördüm. Burada bünyesinde ne tür balıklar barındırıyor tabi bilemiyorum. Buralarda avcılık yapıldığına dair işaretler var. Ama böyle yerlerde alabalık, turna ve yayın olma ihtimali yüksek.
Tabii kararsız kalmak iyi değil. Biz yine kararsız kaldık. Bu işin sonu nereye var artık bilemiyoruz. Mesut'la bir istişare yapayım. Çok güzel bir yer. Tabii su akıntısı şiddetli. Şurada su biraz durağanlaşıyor. Mesut! Burada deneyelim mi? Gidelim. Müsait değilmiş. Onu esas ben görüntülü aradım ben. Ortama mekana baksın dedim. Yani kamp kurmaya da çok elverişli. Çok güzel bir yer. Hiç yavru balık da gözükmüyor kıyılarda ya. Açık oltaları kolay da biraz bir açık çalışalım mı? Ne yaparsın sen ya? Macera arıyorsun. Gel. Ya açık çalışalım ya da bu suyun geldiği baraja yukarıya çıkalım. Kulaktan mikrofonu da şuraya iğnelesek iyi olur. En azından rüzgar sesini keser. Ya kardeşim burada verim alırsak, netice alırsak öbür tarafa niye gidelim ya? Bak şöyle şu suyun duranlaştığı yerler. Hem şu çayımızı içelim hem de gel bir iki şurada açık yapalım ya. Turna ve alabalık olma ihtimali yüksek burada. Orada zaten açık yapanlar vardı. Hadi bak. Rastgele. Evet arkadaşlar, yeni mekan. Yeni mera.
Vallahi dört yüz kilometre yol.
Merayı yine değiştirdik.
Kayseri bir.
Ağır iş görecek gibi. Artık burada ya herro ya merro diye bir laf var ya, o hesap. Ya çıkacak ya da arkamıza bakarak gideceğiz.
Akşam olur gizli gizli ağlarım. Feleğin cebinden az çok anlarım. Kolay gele Mesut. Kampımızı kurduk. Sıra keyif zamanında arkadaşlar. Ekmek yiyeceğiz. Ondan sonra bizi kınayacaklar gari. Türkçe katili ne biçim konuşuyor. Ekmek. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Yemekte ne var? Gurme Mesut.
Yemekte standart meleme var.
Standart meleme. Standart balıkçı yemeği. Ne menem.
Balığı tutarsak yiyeceğiz işte.
Balığı tutarsak balık da yiyeceğiz. Burada vuruşlar gece geliyormuş arkadaşlar. Aldığımız havadislere göre ortam şahane. Sanki evimizin balkonunda gibiyiz diye Mesut.
Vallahi öyle.
Rüzgardan da gayrı ses bozuk çıkar. dört beş olta bu tarafta var. iki olta da burada var. Eline sağlık kardeşim.
Afiyet olsun. Bu da şurada
Var var şeyde var. Küçük gözde. Çöplerimizi de toplayalım şuraya.
Evet,
Bu kapak neyin kapağı ya? Bize mi ait bu? Değil.
İyi mi?
Oo, çay var ya.
Hava olmuş.
O olmuş. Hakikaten kadar gider.
Yarmaya ne lazım?
Yaptığınız yemek arı geliyorsa o yem başarılıdır arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak arıya bak. Bak yaramaza bak.
Evimizin balkonunda balık avlıyoruz. Böyle bir şey oldu he. Rıdvan görmez. Sırf bu keyfi yaşat, yaşatmadığımız için o adam bize var altı ay konuşmaz bizimle.
Böyle olacak.
Rıdvan.
Abi vallahi bütün imkanları seferber ettik ama
Senin haberin yok. Seni buraya getirebilmek için kaç tane adama
belki altı yedi kişi aradık.
tabiri caizse emmi dayı dedik.
Hepsinden olumlu bir cevap alamadık.
Hatta şöyle balık çıkıyor, böyle balık çıkıyor diye yalan bile söyledik lan. Ana lan balık çıkıyorsa geleyim o zaman filan dirdi, hani gelirken seni de getirir mi dedik ama. Arkadaşlar, arkadaşlar. Felaket şekilde esinti lodos. Mesut! Bu ne hal Mesut?
Maç güzel ama.
Maç mı izliyorsun?
He?
Yerimiz, yerimiz on numara ama rüzgar tamam yerinde.
Daha güzel olacak.
Düşmüş mü? Abi misine geri yok ya rüzgardan. Allah Allah. Şurada kepemiz de var. Eşyalardan göle uç, uçacak bir şeyimiz yok değil mi? Eşyamız yok. <laughs> Vay kara Mesut'um var.
Çekiyor musun?
Çekiyorsun da bir sefer de çadır yıkıyor hava girmeyince. Mustafa abiyle karda fırtınada kaldığımız aklıma geldi lan. Vallahi o zaman da böyle pat pat vurduydu rüzgar.
Bizim şansımıza şimdi.
Abi rüzgardan başımız ağrıdı ya. Aklımız bulandı. Mesut!
Burayı
Çay koyalım lan bir.
koyalım.
Kapıyı da örttük ağzına tüküreyim.
Az duralım da koyalım.
Keyif yapalım bir. Şu çadırda yatmak var ya öyle zevkli geliyor ki bana.
Çadırın köşesinde sağ olsun bir daha at, bir daha at, sabaha kadar atalım diye Mustafa abi yaktı.
Olsa olmaz.
Atma cebine.
Olmazsa bir diye at lan.
Yere vurduruyor abi atarken. Vurdurduysak ne oldu diyor. Bir daha at, bir daha at o zaman abi.
Yeniden at.
Sabaha kadar atalım oltayı.
Çekten oltaya atarsam adam değilim.
Ha, daha orada. Şşş, bak suyun içinde.
Yok atmayacağım. Ben, ben atmayacağım.
Sarımsak suyun içinde.
O oltaya atarsam adam değilim.
Ano.
Ha.
Üşümüş o gün. Yakmış tüplü ısıtıcıyı. O da rüzgar kapıyı bir savurmuş, yapışmış, yanmış orası.
Biraz uçuyor.
Çadırı da yeni aldıydım ya. Evet, bir pazar sabahından günaydın arkadaşlar.
Çekiyor.
Gece üçe kadar bekledim, vuruş gelmedi.
Günün trofesi.
Günün trofesi
Maşallah.
sabahımızı şenlendirdi. Küçük bir yavru sazan. Bıyıklarını göster. Küçük küçük bıyıkları var.
Orijin.
Ya palarımız olmamış bu.
Ama süzgeçlerinde bir sıkıntı var üst yüzgecinde.
He, aynen.
Bakteri de var kuyruğunda.
O bakteri mi o? Kurtarsana onu.
Hı.
At onun ağzına tükür, hayvanı dertten kurtar.
Hadi. Alıyor mu?
Sal sal.
Lan cap diye.
Burayı da terk ediyoruz.
Hadi. Hadi.
Ana gönülsüz.
Babalarına selam söyle.
Toparlanıyoruz arkadaşlar. Kim nazar ettiyse artık var ya sağlam nazar yapmış.
Onlar sağlam nazar demiş.
Biz de ikinci gündeyiz. İkinci günün akşamında balık alabileceğiz mi, alamayacağız mı? Ya bizi yönlendirenler bizle dalga geçiyor. Yine sağlam bir haber geldi. Oraya gideceğiz uçaraktan.
O balığı alacağız.
Kafaya koyduk iyice. Ablukayı delmemiz lazım abi.
O balığı alacağız.
Bu sazanı alıp ablukayı kıralım artık. Yeter. Kahrılasıca İsrail'in Filistin'i abluka ettiği gibi ablukayı kıralım abi.
Arkadaş düştü, tuttu balığı. Şöyle elimizde yesin de şans geçsin. Sen de sütten ben süt elin.
Geçsin. Geçsin kardeşim.
Şurada elin. Ha, rastgele rastgele. Evet arkadaşlar. İsrail, İsrail olsa da bugün tuttuğumuz ilk balık.
Dur lan dur.
Solucana mı? Ee, biz burada şimdi İsrail sazanı mı tutturacağız? En azından zil çekimizi alalım ya. Şuna bak arkadaşlar. Takoz gibi olmuşlar.
Mesut.
Zil sesi bari duysak.
O da yok.
Trofe gelsin, rast gelsin. Şanssızlığımız hala devam ediyor. Solucan mı? Vay anasına be. İlk defa bir kuş görüyoruz be. Ama zili çaldırmadı. Zil indi gitti aşağıya. Sen çek ya. Yine bir sıra sazan. Büyük ihtimal. Hayır. Boş mu? Kurşunu hafif zaten onun ya. Ana takmış. Evet İsrail. Kaçırma kadar kahrolasıca yaşamaz. Cihan tam arayacak zamanı buluyorsun Cihan. Aha çıktı. Cihan'ı bir reddedelim.
He.
Vallahi İsrail sazanları da takoz gibi olmuşlar ha.
Temizlik mi yapacağız şimdi?
Temizlik yapalım ağzına tüküreyim. En azından olta zevkimizi alalım ya. Şuna bak.
Solucanı attım patat aklıma.
Vay namussuz vay. Şaplağına girişe kalacaksın. Olta zevkimizi bari alalım. At ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sazan mı yoksa? Sazan mı yoksa? Boş mu lan? Yine bir çapak oğlum, iyi çaldı.
Dört mü lan?
He? Körş mü?
Dört.
Allah canım almayayım.
Şundan belli.
Hazar çok deli vurdu ya. Heh. Bir de pörçümüz oldu.
Çıkıyor biraz. Tüm gavur balıklarını tutuyoruz.
Vallahi Amerikan levreği, İsrail sazanı.
Yerli balığımız.
Niye bu, bu gavurlardan bıktık ya?
Sazan niye gelmiyor ha? Sazana da elimizi sürdük ama.
Sırada sazan. Perch sırada sazan.
Sırada sazan var değil mi? Hadi inşallah. Takımını gösterelim. Arkadaşlar en sonunda döndük dolaştık klasik yönteme. İkili saçak.
Bir zil sesi duyduk.
Altta kurşun. Şurada bir tane saçak. Oraya yumuşakçaları dolayıyor.
Sistem bu.
Şuraya da yeşil boncuk yaptık. Mısır kokulu.
Sazan
Şaşar beşer bir sazan gelir mi belki diye. Hadi rastgele yari.
rast gelsin.
Sazan gelsin. Büyük balık çekmeye alışkın o benim hurda olta. Hadi rastgele. Yine solucanı aldı gitti herhalde. Büyük balıklar da oynamaya başladı. Bir daha vurmadı. Kaydı çalıştırdım ya gayrı vurmaz ağzına tükürdüğümün balığı. Hadi lan biz zil sesi duyalım hadi lan. Hadi ki belki bayandır. Vay vay. Gülşehir semalarındayız arkadaşlar. Su yükselecek diye haberler çıktı. Uyarılar geldi. Yamula Barajı, Bayram Barajı barajından sular salınacak. Gülşehir dolacakmış. Biz şu anda barajın tam merkezindeyiz. İçindeyiz neredeyse. Kapaklar karşıda gözüküyor. Bir zamanlar burası devasa bir su kütlesiydi. Doluydu. Şurası Kızılırmak'ın ana yatağı. Bir orada su kalmış sadece. Diğer bölgeler ufak adacıklar, koylar, kara parçası haline gelmiş. Abi ya solucanı götürdü gitti. Arkası gelmedi. He, şıngırdadı. Ben de kaydı açtım. Olmadı. Yine mi İsrail? Kahrolasıca İsrail. Gelin al da tam vururken tasmayı bas. Öyle olur gari. Vurmaz gari. Başına durdun ya. Şunu da solucanını aldı gitti herhalde.
Bu sefer keyif yok, rezillik var arkadaşlar. Sandalyelerimiz arabada kaldı, indirmedik. Oturduğumuz yerde çay içiyoruz. Suyun yüksek yükselmesini de takip edelim de suyun altında kalmayalım. Var mı le? Allah canına yine mi pörç? Kadife. Kadife pek güzelmiş, salalım. Anam. Güzelliğe bir bak şundaki. Kadifeden kesesi.
Sazan hariç <laughs> ne kadar değişik balık varsa tuttu bana.
Allah. Ama sazana yavaş yavaş dönüyoruz usta. Bu da sazangillerden ya.
Döneceğiz. Döneceğiz inşallah.
Sazanın akrabası bu. Aha.
Demek ki vuran,
Ha, kuş muymuş da ben de balık atla zannettim ha.
demek ki vuran buymuş. Onu da bir çekeyim olmaz.
O da aldı herhalde ya.
Balık hep karşıda çıktı.
Hadi toplanalım, karşıya gidelim. <laughs> Yok yani.
beş yüz kilometredir geziyoruz zaten.
Onu tırtıklıyoruz da. Ona ya balık aldı.
Yo yo. Hem bir çeker.
<laughs> Vuracaksan şöyle vurdu. Boş mu? Evet. On biri boş geldi. Flamingolar göç ediyor. Allah Allah.
Oltalar çok yatık takıyorsunuz ya.
Evet. Bir av macerası da hüsranla son buldu. Mesut Bey kardeşim.
Abi nasip kısmet.
Nasip kısmet.
Doğru zamanda doğru yerde olamadığımız için
Doğru zamanda doğru yerde olmazsan
başımıza bunlar geliyor.
çöpümüzü de topladık. Buraya yaktık. En kötü çöpünüzü yakarak imha edin arkadaşlar.
Kâr olmazsa nam olur.
Evet.
Ekmek arası çiğ.
Yol üç saat yol gideceğiz. Giderken atıştıralım.
Şöyle.
Üç yerde vaziyet böyle. Dün, ondan önceki gün burada, geçen hafta burada avlanan arkadaşlar sayısız ve iri boyutlarda balıklar almışlar.
Geçen hafta.
Doğru zamanda doğru yerde olmak budur işte.
Aynen öyle.
Bu videomuz böyle arkadaşlar.
Biz o treni kaçırdık.
Biz o treni kaçırdık. Bizde üç beş İsrail sazanı var. Birkaç pörç var.
Bir sazan vuruşu var.
Bir tane sazan vuruş var. Alamadık maalesef. Onu alaydık, o kayda değerdi. Kamera. Neredesin kamera? Çeviremiyorum da.
Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bu video böyle oldu. Balıksız geçti biraz ama <coughs> yapacak bir şey yok. Nasip kısmet diyelim artık.
beş yüz elli. iki yüz ellide gideceğiz. sekiz yüz kilometre yol yaptık.
sekiz yüz kilometre aşağı yukarı yol yaptık. Kısmetimiz yokmuş. Nasip, yapacak bir şey yok.
Olsun bakalım. Tüm gönül dostları rastgele.
Ama rövanşı alacağız Allah'ın izniyle.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Rövanşı alacağız. Vallahi çok bileniyoruz da.
Rövanşa sıkı hazırlanacağız.
Evet. Bir gün voley vuracağız da ne zaman bilmiyorum. Ben zaten senede var ya iki sefer böyle sağlam yapar.
Nasip.
Diğerleri hep böyle havacıvayla geçer. Ne olacak ya işte. Hep alma ağacının altında mı duracağız? Açıkta verelim.
Zaten ne zaman farklı bir yerde olsak sürekli gittiğimiz yerden iri balıklar alıyorlar. Ama biz orada olmuyoruz bu sefer de.
Biz orada olmaz işte. Doğru zamanda doğru yerde olduğun zaman nasibin vardır demektir abi. Arkadaşlar Allah'a emanet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Cümleten herkese rast gelsin.
Şeye, İsrail sazanlarının büyüklerini ölmeyi unutan diyorlar ya, aklıma o geldi bir an.
Ee,
Ölmeyi unutma ne demek ya?
onlar ikinci baharını yaşıyorlar. Bir buçuk kilo İsrail sazanı mı oluyor?
Ölüm de hayat da Allah'ın elindedir. Ölme unutma diye bir şey yok.
Aynen öyle.
Böyle bir kelam yanlış bir kelam bana göre.
Doğru.
Öyle değil mi?
Ölmeyi unutmak diye bir şey yok.
Ölmeyi unutma neymiş? Böyle cümleler kuranlar, neyse laf uzatmayayım.
Kurban abi olsa bir şeydir de şeydir.
Var öyle cümleler kuranlar.
Kurban abi olsa bir şeydir.
Hoşça kalın arkadaşlar.